Türkiye-Çekya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahid Cıngı, Dostluk Grubu üyesi milletvekilleriyle birlikte Çekya'nın Ankara Büyükelçisi Petr Stepanek'i mecliste ağırladı.
Ankara'daki görevinize başlamanız münasebetiyle sizleri Büyük Millet Meclisi'nde misafir etmekten mutluluk duyuyoruz.
Cıngı, iki ülke arasındaki ilişkilere ivme kazandırılmasının önemini vurguladı.
Türkiye ile Çekya arasında 1924 yılında başlayan diplomatik münasebetlerin 100. yıl dönümünü idrak ediyoruz. Bu da bizim açımızdan önümüzdeki dönemde ilişkilerimizin geliştirilmesi, daha da büyütülmesi için önemli bir altlık oluşturmuş durumda. Bu vesileyle önümüzdeki dönemde parlamentolar arası dostluk gruplarının birbiriyle daha yakın temas etmesi, birbirleriyle daha yakın buluşması, bu işbirliğinin daha da artarak ziyaretlerin çoğalması yönündeki isteklerimizde, düşüncelerimizde tekrar vurgulamak istiyoruz.
Türkiye ve Çekya arasındaki ekonomi, savunma sanayi, turizm ve eğitim alanlarındaki işbirliğine de dikkati çeken Murat Cahid Cıngı, vize süreçlerinin hızlandırılması gerektiğini söyledi.
Ekonomik ilişkilere baktığımızda daha önceki hedefimiz olan 5 milyar doları geçtiğimiz yıl aşmış olmak bizleri mutlu etmiştir. İlgili kurumlarımızın yeni ticaret hedefimiz olan 10 milyar dolara ulaşmak için birlikte çalışacağına ve karşılıklı olarak yatırımlarımızın artacağına olan inancımız tamdır. Savunma sanayinde de NATO'ya üye iki müttefik ülke olarak mevcut işbirliğimizi daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Geçtiğimiz turizm yılında yaklaşık 400 bin Çek misafirimizi Türkiye'de ağırladık ve bu sayının önümüzdeki yıllarda daha da artacağını ümit ediyoruz. Turizm ve eğitim alanlarındaki işbirliğimizin güçlenmesinin halklarımız arasındaki dostluk bağını da pekiştireceğine inanıyoruz. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefi stratejik bir öncelik oluşturmaya devam etmekte ve bu süreçte Çekya'nın desteğinin daha da artmasını temenni ediyoruz. Özellikle iş insanlarımız ve öğrencilerimiz için vize süreçlerinin kolaylaştırılması ve hızlandırılmasının halklarımız arasındaki dostluk pekişmesinde çok önemli bir fonksiyon üstleneceğine inanıyoruz.
Çekya'nın Ankara Büyükelçisi Petr Stepanek de iki ülke arasındaki dostluk ve işbirliği anlaşmasının 100. yıl olduğunu hatırlatarak ikili ilişkilerin geliştirilmesinin önemine işaret etti.
Důležitá výseč vztahů mezi našimi dvěma zeměmi.